On ikinci bölüm dörtten aşağı. Çeşitli ruhsal armağanlar vardır. Ama ruh birdir. Çeşitli görevler vardır ama Rab birdir. Şimdi burada görebiliyoruz herkesin çeşitli bir armağanı vardır. Acaba kaç kişi dua etti aramızda? Rab açık etsin armağanı nedir? Kaç kişi buna dua etti? Rab bana açık et. Ben bileyim sana nasıl hizmet edeyim. Bana ne görev verdin, ne armağan verdin bana. Ben nasıl sana hizmet edebilirim? Değil sadece aa, bakın. Bazılarına da Tanrı verdi. Neyi biliyorsunuz mu? Gelip Tanrı sözünü dinleyip sonra gidip evinde, ailesinde hani yaşamak ve Tanrı korkusuyla yaşamak. Bazılarına da okuyacağız zaten birazdan sonra. Ama biz dua edelim. Tanrı bize açık etsin. Nedir bu görev? Herkese bir görev verildi. Dikkat edin. Biliyor musunuz ben ne kadar dua ettim? Ve ben ne kadar kaçtım bu işte. Vaaz konusunda. Hani bazıları aramızda biliyor. Hatta biz Vacip kardeşler bazen tartışırdık. O derdi bana, binme kardeş ben yetiştiremem, çalışıyorum. Aga ben korkuyorum, orası ateş. Hani hep bile hep kaçırdım. Ben sanırdım, biliyor musunuz benim görevim? De Ali oradan Isava'ya lakile. Sadece müzikayla uğraşırdım. Ama Tanrı verdiği görevi gerekiyor. Onun için dua ve oruç tutmak ve Tanrı onu sana açık ediyor. Bir gün bazımıza görev verebilir, dua etsin. Ve kime dua ederse şifa bulacak. Amin kardeşler.
Amen.
Bazısına dillerle konuşmayı verecek. Zaten burada da hepsi geçiyor. Ve kim derseydi diller yok. Bakın gök dilleri diye bir şey geçmiyor. Diller. Hani bilmediğimiz bir diller. Ve bu dillerle, bu dillere inanmayan Rab'den değildir, uzak durun. Çünkü kutsal kitaba aykırı konuşuyor. Şimdi hepsini okuyacağız. Burada olana biz iman ediyoruz. Olmayana iman etmiyoruz. Çünkü yoktur. Ve rüyalar, görümler, yani videniyeler. Bunlar da armağan insanlara. Bazısına Tanrı öyle geliyor ve gösteriyor ne olacağını ya da ne olduğunu ya da kız kardeşler, kardeşler ne olduğunu, ne yaşadığını, her şeyi görebiliyor önceden. Yani bu da bir peygamberliktir. Ve bazısına Tanrı anında konuşuyor. Akşam gördüğümüz gibi. Hatta Rab bereketlesin Yaşar kardeşi. Bu karı da bilir değil mi? Ne oldu? Ve Türkiye'de aynısını dedim. Rab seni daha bereketlesin kız kardeş.
Bir şey.
İşte bir şey danışamadık çünkü karı Amerika'dan geldi.
Dedim abi kurup da konuştunuz mu bir şey?
Ve gerekiyor biz bunlara inanalım. Çünkü Tanrı anında işini yapıyor insanlarla. Ama kime ne biliyor musunuz mu? Yüreği temiz olanı.
Amen.
Yüreği temiz olanı. Rab bereketlesin bizi. Okuyorum aşağıya.
Çünkü bak lafını.
Etkinlikler vardır ama herkeste hepsi etkin kılan aynı Tanrı'dır. Aynı Tanrı'dır. Herkesin ortak yararı için herkese ruhu belli eden bir yetenek veriyor. Anlayabiliyorsunuz mu? Tanrı hepimize birer yetenek veriyor. Armağan. Ve bunu nasıl anlayacağız? Nasıl belli oluyor? Ruhu belli ediyor. Biz burada üstümüzü de yırtsak, hani adamlar var burayı vuruyor, kan çıkarıyor. Neydi adları? Onlar gibi de yapsak. Zaten biraz sonraki ayetlerde o da geçiyor. Bedenimizi yakmalı sunu da yapsak, yani kurban da etsek, ateşe de versek, sevgisiz yaparsaydık her şey boş. Her şey. Amin. Ruh aracılığıyla birine bilgece konuşma yeteneği, ötekine aynı ruhtan bilgi iletme yeteneği, birine aynı ruh aracılığıyla iman, dikkat edin, iman, ötekine aynı ruh aracılığıyla hastaları iyileştirme armağanları, birine mucize yapma olanakları, birine peygamberlikte bulunma, birine ruh aracılığıyla ruhları ayırt etme.
Allah Allah.
Ruhları ayırt etme. Yani kim ne biçim giriyor kilise içine. Anlayabilirsin, adamın yüzüne baktığı zaman anlarsan onu. Birine çeşitli dillerle konuşma. Bakın çeşitli dillerle. Demiyor gök dilleriyle. Ya da Bulgarcası nasıl nebesnezitsi. Çeşitli dillerle. Hani hiç bilinmeyen bir dille. Konuşma. Birine bir başkasına da bu dilleri çevirme armağanı veriyor. Bunların tümünü etkin kılan tek ve aynı ruhtur.
Amen.
Ruh bunları herkese dilediği gibi ayrı ayrı dağıtır.
Amen.
Amin. Anladık mı? Armağanlarımız budur. Birine hastaları iyileştirme, birine peygamberlikte bulunma. Türkiye başkası demedi. <laughs> Yani ayrı ayrı dillerde konuşma. Ve bizim aramızda amin Rab ruhuyla gerçekten dokunsun ve bize de versin bu dillerle konuşmayı.
Amen.
Çünkü be, ke, konuşan kişi, ben çok kişiden sordum. Çünkü benim babamda da vardı. Ve sordum babama, baba anlıyor musun sen Rab'le ne konuşuyorsun? Babam bana ne dedi biliyor musun?
Ben onu anlamayım. O benim ruhum ve Rabbin ruhuyla onların bir kontaklı oluyor. Ve orada artık sen anlamıyorsun ne konuştuğunu. Ama a, Tanrı ne yapıyor? Biz de anlayabilelim. Bu dilleri çevirme armağanı da veriyor. Yani tercümanlık etme. Bazılarına bunları da veriyor. Belki biraz saçma geliyor bize ama bunlar gerçek kardeşler. Ve bunlar a, Hristiyanlık yolunun bir temelidir. Anlıyorsunuz mu? Ve bunları her şeyi etkin kılan ve herkesi ayrı ayrı dağıtan aynı ruhtur. Ve tek Tanrı'dır. Aynı Tanrı'dır. Ve bunları biz dua ederek, gerekirse oruç tutarak dileyelim Rab'den. Rab bize bildirsin. Biz bugün ne görev yapabiliriz Rab için.
Amin.
Başka ayetleri de açacağım şimdi. Bu ayetlere destek veren, destek veren ve orada diyor birine, fakirlere yardım etme armağanı. Bak bu da bir armağandır. Bu da bir a, Tanrı'nın a, verdiği bir şeydir. Fakirlere yardım edesin. Ama hiç kimse düşünmesin yanlış. Şimdi ben demem gidin fakirlere yardım edin. Bunu Tanrı'nın sözü de yok. Çünkü İsa Mesih de yok. Ben açken nasıl sen tok yatabilirsin? Nasıl diyeceksin hani seviyorsun komşunu? Обичай ближния си. Както себе си. Demek kendini sevdiğin gibi. Ve şimdi ben duyayım zaten kardeşlerimden ya da kız kardeşlerimden biri ya da bu çocuklardan biri yarına okul cep harçlığı yok. Ben rahat uyuyamayacağım. Bunu temiz yürekle ve vicdanla söylüyorum. Ben rahat uyuyamayacağım. Ve gerekiyor biz değil sadece kendi aramızda. Sokakta birini, hiç tanımadığın birini gördüysen ona bile yardım et. Yani bu da bir armağandır Tanrı'dan. Çünkü sana o parayı ya da o yaki elbiseyi belki biri soğukta sadece parayla değil. Belki biri yok nerede yatsın ama hepimizde kella var sanıyorum. İzbalarımız var ve bazılarımızda döşek atıyoruz, yatak atıyoruz. Bazılarımızda şişme balonlar var. Ve ben biliyorum zaten bazısı yer, yerde yatıyor. Ve bende var. Ben uyku uyumayacağım diyeceğim ona, kardeş yerde yatma. Al bunu yat, uyu. Çünkü yerde yatan hani sıkıntı, kemikleri insanın ağrıyor. Eğer de çalışırsa. Ali yerde yatıyor şimdi, o yüzden öyle konuşuyorum.
Amin.
Bize yaptıran Tanrı'dır. Neden? Tanrı diyor sevin. Çünkü severek yapacağım. Bunları yaparsaydık inanın ki gösteriyoruz insanlara karşı sevgimizi. Ve sevgimizi gösterdiğimizde birbirimize karşı ne oluyor? Biz tek yumruk değil.
Güçlü bir büyük yumruk oluyor. Rabbin adında. Amin. Gene birinci Korintliler on dördüncü bölümün on ikinci ayeti. Bu nedenle siz de aynı ruh armağanlarına heveslendiğinize göre inanılır topluluğu, topluluğunu geliştiren ruhsal armağanlar bakımından zenginleşmeye bakın.
Amin.
Amin. Daha bir kere okuyayım mı?
Oku baba.
Okuyayım. Bu nedenle siz de ruhsal armağanlara heveslendiğinize göre inanlılar topluluğunu geliştiren ruhsal armağanları, ruhsal armağanlar bakımından zenginleşmeye bakın.
Amen.
Amin. Yani madem biz bu ruhsal toplulukta biriz ve biz de gerekiyor bu ruhsal armağanlara zenginleşelim ve büyüyelim. Amin. Çünkü biz Tanrı'da büyürsek Tanrı bizi her yerde büyük gösterecek. İnsanlar bizi ne kadar da küçük görse, zavallı da görse biz Tanrı'nın göz önünde güçlüyüz. Amin. Ve biz dua edelim, Tanrı bize açık etsin armağanlarımızı.
Amen. Ya Rab.
Çünkü madem burada yazılıdır, demek ki gerekiyor biz bunlara inanalım. Temiz bir yürekle. Amin.
Amen.
Çok hızlı gidiyor bu saat. İkinci bölüm altı, yedi ve sekiz. Okuyorum. Ayetler hepsi birbirini destekliyor. Kardeşler, kız kardeşler, gene diyorum. Ayetler destekliyor birbirini. Okuyorum. Tanrı'nın bize başladığı lütufa göre ayrı ayrı ruhsal armağanlarımız vardır. Bakın var. Ama çalıştıralım onları gene diyorum. Dua edelim, Rab bize açık etsin onları, ne armağanımız var. Birinin armağanı pe- peygamberlik ise imanı oranında peygamberlik etsin. Peygamberlik nedir biliyoruz mu? Proroçestvo Bulgarcası. Yani Tanrı'nın ruhu sana açık ettiği şeyi, akşam ben aynısını yaşadım. Yani Tanrı'nın sana açık ettiği şeyi sen söyleseydin kardeşine ve kız kardeşine. Amin.
Amen.
Rab versin bize bu armağanları.
Amen ya Rab.
Amin.
Amin. Hizmetse hizmet etsin.
Ben görebiliyorum burada bazı kız kardeşlerimiz hizmet konusunda süperdirler. Yani dua edin ve Rab'den isteyin. Gerçekten sizin armağanınız kilisede hizmet ise bunu sevgiyle ve temiz yürekle yapın. Amin.
Amen.
Öğretmekse öğretsin. Yani burada Tanrı'nın sözünü biz size öğretiyoruz. Ve bunu Tanrı bize de öğretelim size. Neden? Çünkü kutsal kitap bunu diyor. Ve bunu temiz bir şekilde, açık ve net şekilde değil, aa, mesela birinden duyduğum bir şeyi burada anlatma. Ama burada okuduğunu kutsal kitaptan size iletmek. Hani orijinali de var ya, orijinal bir şekilde. Amin.
Amen.
Öğüt verenle öğüt versin. Öğretmen öğretsin. Öğüt veren öğütte bulunsun. Bağışta bulunan bunu cömertçe yapsın. Ne demek bağışta bulunan? Bir fakire yardım etmek dediğimiz gibi. Ya da aa, geçen ne zaman burada bir misafirimiz vardı ve ne için paylaştı o? Sevgiyle yap. Çünkü aa, şimdi ben bu ay vereceğim iki yüz euro. Çünkü Rab beni çok bereketledi. Sonra geliyorum, ama iki yüz euro çoktur, ben vereyim elli. Belki ne olur olmaz, cebimde bulunsun, cep araştır. Öyle bir düşünceyle olmayın. Rab senin yüreğine ne koyduysa sen onu ver, Rab sana bin katını verecek.
Amen.
Ben bugüne kadar hiçbir zaman para konusu konuşmadım. Sadece bu okuduklarımı size anlatırıyorum. Hani demiyorum verin para. Bunu kimse yanlış anlamasın. Demedim, demem de. Herkes kendi yüreğinde ne Rab ona niyet ettiyse onu yapsın. Bereketli olun. Yöneten gayretle yönetsin. Merhamet eden bunu güler yüzle yapsın. Amin. Merhamet eden bunu güler yüzle yapsın ve gayretle.
Amen ya
Amin.
Amen.
Tanrı merhametli midir? Biz hangi Tanrı'ya iman ediyoruz? Yaşayan ve diri Tanrı'ya. Merhameti ve lütfu sonsuz olan, sevgisi sonsuz olan Tanrı'ya. E o zaman İsa Mesih diyor: Ben kutsalım, siz de kutsal olun. Ben sevgiyim, sizde de sevgi olsun.
Amen.
Ben merhametliyim, sizde de merhamet olsun.
Amen.
Amin. Ne, ne kadar güzel, güçlü bir Tanrımız var. Ne kadar sevgi dolu bir Tanrımız var. Tanrı hiç yürütür mü bizi? Bunu bu gece yatırken koy yastığı boğultur öldür onu. Çünkü o dinden saptı. Böyle bir şey yok. De onun için dua et. Ki tövbe etsin ve günahından bağışlansın. Amin.
Ne kadar merhametli eden bir Tanrımız var. O zaman biz de merhamet yapalım kardeşler. Ve merhametimizi değil sadece yakınlarımızda gösterelim. Merhametini de yap. Göster onu. Yani budur senin meyven. Budur senin aa, armağanın. Bakın gerçekten merhamet bile bir armağandır. Yani iyi yürek, temiz yürek. O bile bir armağandır. Ve Rab hepimizi merhamet versin. Çünkü o bize çok merhamet gösteriyor ve biz de merhametli olalım.
Amen.
Amin. Amin. Çok hızlı olmaya çalışıyorum gerçekten. Timoteus birinci bölüm altı ve yedinci ayetler. Bu nedenle ellerimi senin üzerine koymakla koymamla Tanrı'nın sana verdiği armağanları alevdirmen, alev, alevlendirmen gerektiğini hatırlatıyor. Çünkü Tanrı bize korkaklık ruhu değil, güç, sevgi ve öz denetim ruhu vermiştir. Amin. Diyor, Tanrı'nın sana verdiği armağanları, verdiği armağanları alevlendirmen için diyor, dua ediyor. Yani biz de bugün biraz sonra hepimiz birbirimize sarmaşarak, böyle ellerimizi tutarak dua edeceğiz. Rab bize versin, gerçekten armağanlarını açık etsin.
Amen.
Ve Rab istediği gibi biz bir yaşam sürelim.
Amen.
Hiçbir şekilde hiç kimsenin yönetiminde olmadan sadece Tanrı'nın ruhuyla güdülelim.
Amen.
Amin.
Amen.
Ve yedinci ayet çok güzel bir şeydi. Bazen biz korkuyoruz bir şeyler yapma. Bazen biz çekiniyoruz. Çünkü ay olmasın, Allah çıkmasın, ay öyle olmasın. Korkuyoruz. Ya da uzaktır be kardeş, nereyi be? Yok kime kızanları bilmem ne. Korkuyoruz bir şeyler yapma. Hastovacız, kış havası, yağmur yağıyor. Ama Tanrı diyor bize korkmayın. Ben size korkaklık ruhu vermedim. Güç, sevgi ve öz denetim ruhu.
Amen.
Öz denetim ruhunu biliyorsun mu ne anlamına geliyor? Geçen akşam Mutlu benden soruyor. Aga bu açık et bize öz denetim ne demektir? Ama bildiğin nerede sordum.
Öz denetim, herkes kendini özetlesin.
Güven.
Acaba ben nasıl bir biçimde iman ediyorum? Acaba ben temiz bir yürekle mi iman ediyorum? Çünkü Tanrı diyor, İsa Mesih, sadece temiz yürekliler benim egemenliğime girecek.
Amen.
Amin. İşte biz de biz de kendi a, kendimizi özetleyelim bakalım. Kendimiz ne bir biçimdeyiz? Hala bizde var mı o kötü düşünce? Hala bizde var mı pis yürek, pis a, insanlara karşı kötü davranmak? Ağzımız pis mi hala? Hala arkaya bakıyoruz mu? Eski yaşantımıza. Çünkü ikinci Korintliler gene de yazar. Tanrı bizi yeniden yarattı. Yeni bir yaratık. Yeniden doğmuş bir bebek gibi. Biz doğduk mu yeniden acaba? Yüzde yüz. Biz her bebek gibi yeniden doğduysak ve büyüyelim Tanrı'yla. Amin.
Amen.
Arkaya bakırsak arkası zaten günah, ölüm. Hatırlıyoruz mu Lut'un karısını? Ne zaman Tanrı meleklerini gönderdi çıkarsın onları Sodom ve Gomor'dan. Karı ne yaptı? Tanrı onlara bildirdi meleklerin aracılığıyla. Müjdeyi verdi. Arkanıza bakmayın. Yoksa ölürsünüz. Ama karı ne yaptı? Tanrı oradan çıkarıyor onları. Çünkü kasabayı yakacak. Döndü arkasını baksın ne için? Evi kaldı evi. Lüks tavanlar, yerler, mobilyalar.
Yüreği.
Başka ne vardı bak?
Altını, parası.
Ha, zenginliği kaldı arkada ve döndü. Arkasına döndüğü an Tanrı onu tuz yaptı. Hala bugüne kadar o heykel, demek pametnik orada kalıyor. Ve biz o karı gibi olmayalım.
Amen.
Biz sadece Rabbin yoluna bakalım.
Amen.
Sadece Rabbin çarmıhına bakalım.
Amen.
Amin.
Amen.
Amin.
Amen ya Rabbi.
Çok hızlı gidiyor. Birinci Korintliler on ikinci bölüm yirmi yediden aşağı okuyacağım. Birinci Korintliler on ikinci bölüm yirmi yediden aşağı. Sizler Mesih'in bedenisiniz. Bu bedenin ayrı ayrı üyelerisiniz. Dikkat edin. Hepimiz части на Господа. Hepimiz. Tanrı kilisede ilk elçileri, ikinci olarak peygamberleri, üçüncü olarak öğretmenleri, sonra mucize yapanları, hastaları iyileştirme armağanlarına sahip olanları, başkalarına yardım edenleri, yönetme yeteneği olanları ve çeşitli dillerle konuşanları atadı.
Görebiliyoruz. Birinci neyi? Elçileri, ikinci peygamberleri, peygamberlikle hani konuşuyorlar. Üçüncü olarak öğretmenleri, sonra mucize yapanları, dillerle konuşanları, hani mucize yapanları, hepsini Tanrı onlara atadı. Ama şimdi burada dikkat edelim. Hepsi, hepsi elçi mi? Herkes. Ne zaman kalkıyor konuşma? Hepsi peygamber mi? Hepsi öğretmen mi? Herkes pastor olabilir mi? Herkes öğretmen olabilir mi? Kutsal kitap bunu diyor. Hepsi mucize yapabilir mi? Hepsi öğretmen olabilir mi? Hepsi mucize yapar mı? Hepsi hastaları iyileştirme armağanları var mı? <laughs> Kutsal kitap diyor. Zare işte imalıcı proroci, sahte üretişler, sahte peygamberler ve sahte sahte a, öğütler. Ve burada Elçi Pavlus bize bunları öğrettiriyor. Ama hepsi bilmediği dillerle konuşma, konuş,
Konuşabilir mi?
hepsi bilmediği dillerle konuşabilir mi? Bunları da anlatıyor bize. Çünkü bazen görebiliyoruz zaten. Kalkıyor artık insanlar bazı bir şey ezberle ağzında pa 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 yapıyor orada. Ama ne zaman Tanrı'nın ruhundan güdülüyor o kişi ve ne zaman çalıştırıyor ruhunu, ne zaman gerçekten dillerde konuşuyor, o da belli oluyor. O da belli oluyor. Ve Tanrı dedi biraz evvel okuduğum ayetlerde ruhları ayırt etme armağanı var. Hani anlayabilirsin hangisi sahte, hangisi gerçekten Tanrı'dan. Bunlar için hep gerekiyor bu dua edelim. Hepsi bu dillerle konuşa, dilleri konuşabilir mi? Hepsi bu dillerle dilleri çevirebilir mi? Ama siz daha üstün armağanları gayretle isteyin.
Amin.
Şimdi size en iyi yolu göstereyim. Amin. Biz bunlardan daha da üstün armağanlar var bakın. Ve bunları isteyelim Rab'den.
Amen.
Ben isterim Rab'den. Gerçekten temiz bir yürekle, temiz bir vicdanla hangi hastaya el koyacaksam İsa adında şifa bulsun.
Amen.
Amin. Çünkü çok hastalarımız var. Ve Rab bana versin onu. Ben hangi hastaya el koyacaksam İsa adında sıfır şifa bulsun.
Amen ya Rab.
Amin. Amin.
Ve son olarak on üçüncü bölümü birinci Korintlilerin, şimdiye kadar konuştuk zaten bu peygamberlikler için. Ama burada her şeyi destekleyen tek bir şey var. Ve en üstün bir şey. Dikkat edin. İnsanların ve meleklerin diliyle konuşsam, insanların ve meleklerin diliyle konuşsam ama sevgim olmazsa ses çıkaran bakırdan ya da çınlayan zilden farkım olmaz.
Olmaz.
Anlayabiliyoruz mu kardeşler? Her şeyi yapacağız. Her şeye koşacağız. Ama sevgi yoksa zil gibi, hani bartırıyor ya kapıya tı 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 bağırıyor. Zil. Zvanet Bulgarcası ya da kambana diyor. Bakırdan çınlayan çan. Kambana. Hani popüler buraya dın dın saat on iki oldu. İşte biz öylesi olmayalım. Sevgiyle bir şey yaparsan o belli oluyor. Ve Rab yüreğimize sevgisini eksin.
Amen.
Amin. Peygamberlikte bulunabilsem, bütün sırları bilsem, her bilgiye sahip olsam, dağları yerinden oynatacak kadar büyük imanım da olsa, bakın büyük imanım olsa ama sevgim olmazsa bir hiçim. Varımı yoğumu sadaka olarak dağıtsam, bedenimi yakmalık, yakmalık üzere teslim etsem ama sevgim olmazsa bunun bana hiçbir yararı olmaz. Yani hatırlıyorsunuz mu? Bir adam geldi, tüccar İsa Mesih'e diyor, efendim ne yapmam gerekiyor göklerine gelmeme, yani cennete girmek için? İsa ne dedi ona?
Musa'nın.
Musa'ya verilen on iki emri biliyor. on emri. on emri biliyor. Adam da <laughs> güldü. Ben onları küçüklüğümden beri tutuyor. Ve Rabbimiz ona ne dedi? O zaman bir eksiğim var. Varını yoğunu dağıt ve gel beni izle. Adam ne yaptı? Zor geldi. Ama bugün biz gösteriş için yapırsaydık, varımızı yoğumuzu dadalım, orayı burayı koşalım, at kazanalım, büyük pastör oldu, bilmem ne oldu, alakici kardeş döküyor. Girdim gittim hrama, çok doldu. Ama buradan çıktın mı boş kalıyorsun gene. Aynı işini yapıyor. Sevgin olmazsa, sevgisiz yaparsan her şey boş. Bulgarcası nedir biliyor musunuz? Sueta.
Bomboş. Yani Tanrı sevgidir ve biz de gerekiyor sevelim. Ve budur on emirden ikinci en güçlü emir.
Amen.
Birincisi Tanrı'dan, Rab'den başka Rab bilmeyeceksin. Ve ikincisi de sevgi. Komşunu kendin gibi seveceksin. Sevgi her şeyden üstündür. İman, umut ve en üstünüdür sevgi. Rab hepinizi bereketlesin.
Amen.
Gerçekten Rab hepimize kendi sevgisini versin ve Rab bize dilediği armağanları açık etsin.
Amen.
Amin. Rab hepinizi bereketlesin.
Amen ya Rabbi.
Var mı anlaşılmadık bir şey ya da kimse bir şey istiyor mu sorma konu üzerinde?
Amen ya Rabbi.